Pilot olana kadar her gün bir bilgi veriyorum. Gün 24. Bir uçak havalanırken, havada sabit kalırken ya da inişe geçerken 4 temel kuvvet ona etki eder. Bu 4 temel aerodinamik kuvvet kaldırma, ağırlık, sürükleme ve itme. İlk olarak kaldırma kuvveti. Kanatların üzerinden geçen hava ile altından geçen hava arasında bir basınç farkı oluşur. Bernoulli prensibi burada devrededir, uçağın yukarı çıkmasını sağlar. Uçağın kütlesi ve yer çekimi kuvveti birleşerek aşağı doğru bir kuvvet oluşturur. Kaldırma kuvveti bu kuvveti yenemezse uçak alçalır. İtme kuvveti jet motorlar veya pervaneler sayesinde oluşur. Uçağın ileriye doğru hareket etmesini sağlar. Son olarak sürükleme kuvveti. Uçak havada ilerledikçe hava parçacıkları tarafından yavaşlatılır. Bu havanın uçağa uyguladığı dirençtir. Peki dengesizlik olursa ne olur? Eğer kaldırma kuvveti fazlaysa uçak yükselir, ağırlık fazlaysa uçak alçalır, itme fazlaysa uçak hızlanır, sürükleme fazlaysa da uçak yavaşlar. Bu dört kuvvet bütün uçuş safhaları boyunca sürekli değişir ve pilotlar bunları uçuş kontrol yüzeyleriyle dengelerler.